Karabağlar'da gerçekleştirdiği projelerle adından sıkça söz ettiren Karabağlar Belediyesi semt merkezi sayısını arttırmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu'nun özellikle üzerinde durduğu ve büyük önem verdiği semt merkezlerine şimdi de Barış Semt Merkezi eklendi. Törenle temeli atılan Barış Semt Merkezi bir yıl gibi kısa sürede tamamlanacak. Söz konusu semt merkezi taziye evi, kurs odaları ve çok amaçlı salon gibi özellikleriyle modern bir tesis olarak hizmet verecek. Barış Semt Merkezi'nin temel atma törenine Karabağlar Belediye Başkanı Muhittin Selvitopu, C H P İzmir Milletvekili Tacettin Bayır, C H P Karabağlar İlçe Başkanı Ali İhsan Yıldız, Anadolu Birliği Derneği Onursal Başkanı Koçeli Al, parti üyeleri, muhtarlar, belediye meclis üyeleri ve S T K temsilcileri katıldı.
Evet değerli misafirler, hayırlı uğurlu olsun. Hep beraber inşallah binanın açılışını gerçekleştiririz.